Evet arkadaşlar, bugün Vaillant kombi su basma ile ilgili bilgi vereceğiz. Bakın su seviyemiz şu anda sıfırda. Alttaki gri vanamızı saat yönünün tersine doğru, unutmayın bakın bu çok önemlidir. Saat yönünün tersine doğru şu şekilde çeviriyorsunuz. Gördüğünüz gibi ses hemen. Bunu yavaş yavaş açın. Bir anda açarsanız çünkü kırmızıya gelirse, şu şekilde şu kırmızıya gelirse kombimizin şuradaki alttaki valfimizden su akıtacak. Şu, şu arada şu valften dışarıya su akıtır. Çünkü akıtmazsa e, kombimizin içerisine herhangi bir yerden e, bu suyu atması gerekecek. Yani bir yeri bozması gerekecek. Ondan dolayı o valfimizden suyu atarak kombineye herhangi bir zarar vermemesini sağlıyor. Bu şekilde Vaillant kombiye su basabilirsiniz. Kapatırken de şu şekilde saat yönüne ne doğru çevirerek iyicene kapatmanız lazım. Dediğim gibi açık bırakmayın. Açık bırakırsanız azar azar su alır. Yine aynı şekilde basıncı kendi kendine yükselerek su akıtabilir. Aynı şekilde şu kırmızının, yani şu gri kısımlarda kombimizde bir sıkıntı yok, çalışabilir ama kırmızının altına düştüğü zaman da çalışmayacak. Tekrar e, hata kodu verecek. Kombiyi alttan bu şekilde suyunu basarak bu sorunu halledebilirsiniz. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.